Bir arkadaşımla tartışırken son nefeste kelime-i şehadet getirdiğinde Allah'ın izniyle cennete gireceğinden bahsettim. Acaba burada bir yanlışım olmuş olabilir mi? Yanlışım olmuş ise ne yapmam gerekir demişler.
Allahu alem Ebu Davud hadis-i şerif olması gerekir. Men kâne âhiru kelâmihi la ilahe illallah dehalel cennet. Peygamber aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki her kimin son sözü la ilahe illallah olursa o kişi cennete girer. Dolayısıyla bu kardeşimizin bu ifadesi de hadis-i şerifin tercümesidir. Ve doğrudur tabii ki. Hatta fıkıh kitaplarımızda telkin konuları incelenirken hep bu hadis-i şerif getirilir. Bir kimse, bir Müslüman ölüm hastalığına yakalandı ve ölmek üzere olduğunda yanındaki kişilerin ona nasıl bir tavır takınmaları gerekir, nasıl bir yol izlemeleri gerekir. Deniyor ki onun yanında çok fazla ses veyahut da çok az sessiz de olmak sureti olmamakla beraber duyabileceği bir seste kişinin kelime-i tevhid söylemesi, la ilahe illallah, la ilahe illallah söylemesi. Ki o da sizden onu duysun, kendisi bu lafzı söylesin.
Tekrar.
Ama bunu söyle şeklinde bir baskı da yapılmamak kaydıyla. Çünkü ölüm bir zorluktur, bir dehşettir. O esnada belki ağzından farklı sözler sudur edebilir. Onu darlatmamaksızın sadece onun yanında kişinin kelime-i tevhidi tekrar etmesi ve o bir kere de onu söylediği zaman daha onun yanında konuşmamak ki son sözü olsun diye.
Konuşturmamak.
Dolayısıyla bu Rabbim nasip etsin. İnşallah son sözümüz bu olur ve bu şekilde dünyadan gözlerimizi yumarız. Tabii şu da bir gerçek. Nasıl yaşarsak öyle öleceğiz. Dolayısıyla eğer son sözümüzün la ilahe illallah olmasını istiyorsak hayatımızı da bu yönde geçirmemiz de bir esastır, bir gerçektir. Rabbim hayatımızı da böyle geçirmeyi cümlemize nasip etsin inşallah.
Amin inşallah. Allah razı olsun hocam.